Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking oynuyoruz. Evet. Evet, Car Parking oynuyoruz ve ayrıca paramızı biriktireceğiz. Mesela param 139 bin lira. Param 139 bin. Hatta 140 bin param. Evet. Şimdi girelim. Hadi yüklen. Yükleniyor, bağlanıyor. Hadi. Bağlan hadi. Bağlan hadi, bağlan, bağlan. Lütfen bağlansana. Bağlanmıyor. Hadi bağlansın abi ya. Heh, bağlandı. Oyun biraz takılıyor ama. Şarjım kaçmış? 76. Nasıl drift atıyorsa abi ya. Heh, oyunum donuyordu, şimdi oldu. Evet. Lan. Niye drift atıyor? Takıldı. Heh, buraya ışınlanmış. Heh. Takılıyordu. 170. 180. Ya abi ya. Niye oyun donuyorsa? Burada. Çok kötü. Oyun donması. Donuyor abi ya. Lan oyun dondu. Arkadaşlar, ben durduruyorum videoyu. Bu oyuna bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Oyun takılmıştı, geri düzelttim.
Hadi hadi hadi. Şuradan git. Niye geç? Niye buraya dönüyor ki? Arkadaşlar bir de arkadaşlarım eski oyuncaklarımı hep eziyorlar. Onlardan intikam almalı mıyım? Hep eski oyuncaklarımı eziyorlar arkadaşlarım. Ben de onlardan intikam alacağım. Çok güzel intikam. Evet, hızlanıyorum. Hızlan, hızlan biraz. Hızlan biraz. Şuradan geçelim. Buradan gidelim ki. Ne oldu? Bu ne? Heh. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Evet, evet. 1600 metre. Ya oyun durmasın. Oyun durmasın. Bunu deme, bana deme, bana deme. Ne oluyor? Lan polis arabası çalıyor. Polis arabasının şeyi çalıyor, sireni. Ne sireni ya? Anlayamadım. Siren mi çalıyor? Sinyal mi veriyor, siren mi çalıyor? Yan, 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 yan. Hız 110. Hız 150 ile gitmiştim ama. O şu an hız 210. 220. Lan hayır, hayır, Hız 240. Evet arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz şu an. Çok hızlı gidiyoruz ve kapı çaldı. Arkadaşlarım beni çağırıyor. Yok, arkadaşlarım değilmiş. Arkadaşlarım değilmiş arkadaşlar, kargoymuş. Hızlı gidelim, hızlı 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 hızlı. Evet. Ben de seni anne. Ben de seni çok seviyorum anne. Çok hızlı gidiyoruz. Hız 193. 95. Hayır. 150. Göndermedim. Çok iyi yaptıklarım. Hız 200. Hızlı. Çok hızlıyım. Hız 230, 240. 200 lan. Evet. Evet. Şu an çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı. Dünyanın sonuymuş bura. Ya. Ne oldu? Bu dünya burada bitiyor diyor. Yoksa takıldı mı bura? Lan çöle geldik. Çöl. Dünya çöle gönderdi bizi. Evet. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı. Evet. Hayır, hayır. Şuradan kaç, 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 kaç. Oh. Ne. Ve ayrıca arkadaşlar bu arada 100 abone olduğumuz için teşekkürler. 100 abone olduğumuz için teşekkürler.
Hız 250. Hayır, çarpma, bunu deme sakın. Çarpmayı deme. Hayır. Ya dengemi kaybettim. Arkadaşlar böyle içerideyken oyunda, arabanın içindeyken kendim gerçekten araba sürüyormuş gibi sanıyorum. Evet, arabayla kaza yaptık. Ve niye drift atıyor bu araba? Atmasın yeter. Böyle hızlı gidince drift atmıyor. Gitmeyi başardım. Oo! 23.000 lira verdi. Hızlan hızlan hızlan. Daha da çok. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Hayır, dengemi kaybetti. Motor hasar gördü bildiğin. Of of, mahvolmuş araba, mahvolmuş. Hızlı hızlı hızlı. Tabii ya. Evet, burada tamir ettirebilirim arabamı. Ve kirlenmiş arabam. Buradan niye geçemiyoruz? Evet. Arabamı tamir ettireyim. He, tamir ettim. Drift atacak yine. Driftmatik. Driftmatik şimdiden yine drift atacak.
Geri gidip geri geleyim. Nasıl oluyor bu? Ben şuradan gidip geliyorum. Heh. Arabamı yıkadım. Şimdi arabam nasıl? O, ama şurası yamulmuş. Neyse. Ayrıca şey yapmayı unuttum. Buraya gittim şimdi. Drift drift atma, drift matik drift atma. Ve arkadaşlar arabanın ismini Drift Matik koydum. Çünkü drift atıyor arabam. Gaz istasyonu. Doluyor yakıt hala. Daha yeni yakıt dolduruyoruz ya. Unutmuşum onu. Evet. Daha da hızlı gitmem. Oy! 122 lira mı aldı? Ne oluyor? Ne diye drift atıyor bu? Evet. Evet. Hayır, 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 hayır. Evet. Ya deme bunu ya. Kaza yaptık yine. Evet. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz şimdi. Şey alayım sonra. Hız 160'ına giderken arabayı boşalayım. Oyunda. Oo. Ulan drift atacak. Ay değilse ayıp de, ayıp. Aa, ayıp oldu. Arabam mahvolduğu için gitmiyor.
Niye? Çok yavaş gidiyor. Bu nasıl bir şey abi ya? Lanet olsun. Nasıl bir şey? Duman çıkıyor gittikçe. Neyse arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlattık. İnşallah yine drift atmaz. Drift atıyor. Çok iyi drift atayım mı bir de? Boşalayım arabayı. Of, boşalmıştım arabayı. Ve öyle drift attım ama çok kötü oldu öyle. İçeride yapayım mı? Yani. Hayır, hayır. Oo. Çok hızlıydık. Hayır hayır. Çarpma çarpma. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olur musunuz ayrıca? 100 abone olmuşuz. 200 abone olalım. Hatta 1 milyon abonemin olmasını isterim arkadaşlar ya. Ama hiç kimse beni tanımıyor daha. Bir tek siz tanıyorsunuz. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim bak. Lütfen arkadaşlar. Zaten 100 abone olduk. Lütfen 1000 abone olalım. Bazılar gibi ben de ünlü olmak istiyorum. Buradan çıkalım. Çıkamadık. Hayır, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, çok hızlıyım. Hızlıydım zaten. 170 ile gidiyorum. 170 ile gidiyordum. Ama bir yandan 170 ile giderken takıldım. Hatta 250 ile gitmiştim. 145. Hayır, istediğim olmasın burası. Oh. Oh. Kaza yaptık. Ay, ay, şuraya gitme. Evet, şuradan çıkalım, çıkalım, çıkalım. Hayır. Evet, çok hızlı. Evet arkadaşlar. Çıkıyorum. Çünkü videomuz bu kadardı. Ve param birikmiş mi birikmemiş mi? Param 140 bin liraydı. Yok, 139 bin liraydı. 160 bin lira olmuş. Yani 21 bin liram olmuş. 20, yani bugün 21 bin lira biriktirmiş oldum.